Merhaba değerli arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Doya Motovlog kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir kutu açılış videosunda birlikteyiz. Evet, şimdi geldik DJI Mic Mini mikrofonumuzun kutu açılışına. Öncelikle şuradan çıtırdan bir ponçik atalım şuraya. Evet. Çiziğimizi attık. Şöyle açıyoruz. Kutumuz şuncuk. Şöyle açıyoruz. Müzik. Evet, şu kitaplar artık koymasalar olmuyor ya. Boşuna yazık günah. Buradan kullanıcı kılavuzu, tekrar stickerları vesaire falan hiç okumadığım şeyler çıkıyor. Geldik ana mevzuya. Şöyle bir başka bir şey var mı içinde kutunun? Yok. Paketimizi açıyoruz. DJI Mini taşıma çantası. Çok kaliteli yalnız taşıma çantası ha. Bu bile para eder yani. Şöyle bir açıyoruz. İçinden bu neymiş? Şunu çıkaralım. Bu kablo ne için acaba? Bir bilgim yok. TRS dedikleri herhalde bu. Bir tarafı USB, bir tarafı Type-C bağlantılı bir kablo çıkıyor içinden. Bu şarj içindir de TRS kabloyu ne için olduğunu bilmiyorum. Bakacağız hep birlikte. Zamanla öğreneceğiz. Bu sadece şimdi kutu açılışı içinden ne çıktığını görelim. Böyle. Şöyle bir dead cat'imiz çıkıyor içinden. Kaç adet var acaba? Kalabalık gözüküyor ama. Evet. Bir gri, bir siyah. Evet. İki gri, iki tane siyah. Dead cat dediğimiz rüzgar önleyici mikrofon kılıfları çıkıyor ucuna. Bunlar böyle. Şöyle koyalım tekrar yerine. Böyle sırada. Yalnız hakikaten taşıma çantası çok kaliteli ya. İçinde ayrı bir gözü daha var şurada. Böyle şuraya. Bir ana cep, bir de burada yanında küçük bir cebi var. Nem alıcımız içinde. Bunu koyalım içine. Anam, burada mikrofonun kendisi çıkıyor. Harbi dendiği kadar miniymiş ha. Dur açayım göstereyim.
Şarj istasyonu. Hepsine baktığınızda şöyle bir parça şu kadar. Toplamda. Şöyle bakalım bir besmelemizi çekelim, açalım. Bismillah. Yapışkanımızı kaldıralım. Buradan kenara atalım. Açmak için basın diyor. Basıp çekiyoruz böyle. Evet. Hemen ışıklar yandı. Şöyle bir. Harbiden minnacıkmış hepten ha. Şöyle iki tane mikrofonumuz çıkıyor içinden. Hemen yeşil ışıkları yandı. Şu kadar. Yani şöyle avucumun içine koyduğumda anlayabilir misiniz ne kadar olduğunu? Hatta şöyle deneyelim hemen. Bir saniye. 1 lira ve 5 lira testi yapalım. Şu yeni 5 liralar. Bakıyorum. Mıknatısı var. 5 lira kadar boyu. Şu da 1 liramız. Tam 1 lira kadar boyutu. Çapı çerçevesi şöyle görebilirsiniz arkadaşlar. Tam 1 lira kadar boyu var. Kalınlığına baktığımızda şöyle bir kalınlığı var. Serçe parmağım. Bakayım. Şöyle gösterebiliyor muyuz? Yani parmağım daha kalın diyebilirim ondan. Mıknatıs yerini saymazsak. Şöyle bir boyutu var. Burada alıcısı var. Anam o da küçücük ya. Kazanç değerleri var burada. Eksi 12 artı 12 arası oynayabileceğimiz kazanç değerleri var. Bu ne kadarmış? Bunu hemen bir 5 lira testi yapalım. Şöyle bir 5 lira. Yanına da 1 lirayı koyduğunuzda yan yana daha küçük kalıyor. Boyutlarını bu şekilde tahmin edebilirsiniz. Örnek olarak olsun. Bunu yerine takalım tekrar. Bunlar böyle yerine oturuyor. Şurası şöyle oturacak. İçinden bir de şöyle bir çıkaralım buradan. Buradan girişini yapabileceğiniz Type-C girişi çıkıyor vericinin, alıcının pardon özür dilerim. Onu da şuradan kaldırıyorsunuz, yuvası var. Bunu buradan çıkarıp ok işareti var burada. Hangi yönde takacağınızı gösteriyor. Tam görebiliyor musunuz şurada? Bunu da buradan böyle geçirip şöyle, evet. Burada da ok işareti varmış. Evet, zorluyorduk abi. Buradaki okla buradaki ok karşılıklı geliyor. Buradan geçiriyorsunuz.
Artık bunu iPhone'unuza Type-C girişte herhangi bir şey takıp çalıştırabilirsiniz. Bu böyleydi. Bizim buna ihtiyacımız olmayacak. Evet, biraz sert girip çıkıyor. Sağlam. Bunu böyle takalım yerine. Bunu tekrar kutusuna tutturalım. Bunu da buraya koyalım. DJI Mic Mini'miz de bu şekildeydi. Artık deneme videoları bir sonraki videolarda gelecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.